Allah Zülcelal Hazretleri Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e fe'lem ennehu la ilahe illallah buyurdular. Fe'lem ennehu la ilahe illallah, la ilahe illallah'ı bil buyurdular. Demek ki la ilahe illallah bilinmesi gereken, ilmedilmesi gereken, öğrenilmesi gereken bir ilimdir. La ilahe illallah'ı zikret, la ilahe illallah'ın tesbihiyle meşgul ol değil. Fe'lem ennehu la ilahe illallah, la ilahe illallah'ı ilmet, onu öğren, onu bil buyurdular. O zaman birinci meselemiz la ilahe illallah öğrenilecek, ilmedilecek bir meseledir. Ve bir başka ayet-i kerimede de şehidallahu ennehu la ilahe illallah vel melaiketu ve ulul ilmi kaimen bil kıst. La ilahe illallah'tır. Allah'tan başka ilah yoktur. Bunun şahidi Allah'tır. Bunun şahidi meleklerdir ve bunun şahidi ehli ilimdir Cenab-ı Hak buyurdu. Bakın burada ilim ile şehadet birleştirildi. Demek ki alim o kimsedir ki la ilahe illallah'a şehadet edebilir. Şehadet gözle görülen şeye yapılır, bizzat kulakla duyulan şeye şehadet edilir. İlim ehli o kimsedir ki la ilahe illallah'ı bizatihi gözüyle görmüş, kulağıyla duymuş gibi şehadet mertebesine la ilahe illallah'ı bilir ve söyler. İlim şehadet mertebesinde la ilahe illallah dedirtiyorsa ilimdir. O kimse alimdir. İşte feselu ehle zikri ayeti kerimesindeki zikir ehli, sual sorulacak olan ilim ehli odur. Şehadet mertebesinde la ilahe illallah'ı ilmetmiş. Şehadet mertebesinde la ilahe illallah'ı tahsil etmiş alimdir.